İşte onun için halkımız bunları tasvir ediyor. Hadi oradan bile faizcilerdir. Siz hatırlayacaksınız. doksan bir seçimlerde biz duvarlara bir afiş astık. Bir tüccar faiz beni batırdı diyor. ANAP seçimi kaybedince arkadaşlarımıza demiştim ki bu afişi götürün ANAP Genel Merkezine asın, beraberce fotoğrafını alın. ANAP desin ki faiz beni batırdı. Evet, ANAP'ı faiz batırdı. Arkadan Demirel geldi. beş yüz günde hiçbir şey yapamadı. Şimdi bu resmi Demirel'in boynuna asın, beraberce fotoğrafını alın demiştim arkadaşlarıma. Onu da çünkü faiz batırdı. Şimdi bu Çiller Hanım. Bu ne yapıyor? Bu da faiz, faiz, faiz. Gemiyi batırmışlar. Şimdi bak bu ay işçiler yürüyecek. Memur zam bekliyor. Köylü ölmüş bitmiş. Esnaf siftah yapamıyor. Bu çalışkan milleti, bu zengin vatanda böylece bomba düşmüş gibi, harbe girmiş gibi mahvedenler işte bu faizciler. Onun için halkımız bu pazar bunların defterini bir kere daha dürecek. Bunlara vereceği cevabı bir kere daha verecek.